Selam arkadaşlar. Ece Erken'in kocasıyla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Şafak Mahmutyazıcıoğlu. Hiç kimse böyle bir olay yaşamasını istemezdi. Ne yazık ki, ne yazık ki artık aramızda değil. Ve bu olay bütün Türkiye'yi sarstı. Nasıl sarsmasın ki? Ece Erken çok sevilen bir sunucu, çok sevilen bir insan. Yıllardır ünlüler dünyasının içinde bulunan ve her zaman başarılı çalışmalara imza atmış bir televizyoncu. Benim de arkadaşım, benim de arkadaşım ve o çok talihsiz bir olay yaşadı. Eşini kaybetti. E, maalesef böyle bir şey e, bütün üç gündür bütün medyada, gündemde, manşetlerde, zirvede ve herkes de bu konuyu konuşuyor ve neden? Neden böyle bir olay meydana geldi? Neden yaşandı? Bu olayın perde gerisinde, perde arkasında neler var? Herkes bunu merak ediyor ve e, herkes de öğrenmeye çalışıyor. Bu arada bu olayla ilgili, bu olayla ilgili kafa karıştıran e, gelişmeler de var. Ben e, yaptığım yayınlarda dümdüz olayın nasıl meydana geldiğini değil, perde arkasını ortaya çıkarmaya e, merak ettiğim sorularla kendimce ortaya çıkarılması için soru soruyorum ve aydınlatılması gereken e, konular olduğunu, bunlardan birinin de ambulans konusu olduğunu başından beri söylüyorum. İlk bu olay yaşandığı zaman, ilk olay yaşandığı zaman bir söz çıktı, bir laf çıktı ve bu haberlerde yer aldı, paylaşıldı. Ambulansın olay yerine, ambulansın olay yerine kırk dakika sonra geldiği şeklinde ve bütün her yerde bu haberler çıktı ve ben ilk başta buna parmak bastım. Bu olayı meydana getirenler, bu olayı yaratanlar, yapanlar, oraya gidip de Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na bu olayı gerçekleştirenler kadar bu ambulansın kırk dakika gelmesi, geç gelmesi de incelenmeli. Onlar da sorumlu bu adamın e, hayatta olmamasıyla ilgili diye bunu ilk gün, dün hep yayınlarımda söyledim ve e, bunun araştırılması gerektiğini söyledim. Nitekim dün akşam saatlerinde e, gözü yaşlı eş Ece Erken storiesinde bu konuyu, benim dile getirdiğim bu konuyu ısrarla paylaştı. dört beş paylaşım arka arkaya yaptı ve o da aynı şekilde olayı meydana getirenler kadar e, bu ambulansın geç gelmesinin de e, bu durumdan sorumlu olduğunu söyledi. Cevap veren var. Cevap veren var. Bugün Sağlık Bakanlığı'nın İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü bir açıklama yaptı. Bir açıklama yaptı ve o açıklamayı sizlere, o açıklamadan söz etmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı İl Sağlık Müdürlüğü diyor ki ambulans olay yerine yedi dakika kırk üç saniyede ulaştı. Ambulans ihbarı aldıktan sonra Ece Erken e, paylaşımında, dün akşam saatlerinde yaptığı paylaşımında kırk dakikanın hesabını soracağım demişti. E, balıkçıya en yakın, olay meydana geldiği balıkçıya en yakın hastane arabayla beş dakika demişti Ece Erken. Tıpkı benim söylediğim gibi. İki tane hastane var en yakında. Ben Yeşilköy'ü, oraları çok iyi bilirim. Çok çok. Benim çocukluğum oralarda geçti. Ee, iki tane hastane var. Bir Acıbadem Hastanesi, bir International Hospital Yeşilköy'de ve onlar dört beş dakika mesafede arabayla. Ece Erken diyor ki saat çift sıfır yirmide trafik de yok diyor ve ambulans kırk dakikada geliyor diyor ve e, kocam diyor maalesef hayatta olamıyor diyor. Önce bu işi yapanların yakalanmasını, sonra ambulansın niye geçil, geciktiğinin ortaya çıkarılmasını, bunun peşini bırakmayacağım diyor Ece Erken dün akşam. Ve ben de hem YouTube kanalımda hem diğer e, medyalarımda bu konuyu dile getirdim. Bunun üzerine İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü konuyla ilgili açıklama yapıyor. Diyor ki bu açıklamada konu titizlikle incelenmiştir. yüz on iki kayıtları, yani arıyorsunuz böyle bir ambulans isteyeceğiniz zaman yüz on ikiyi arıyorsunuz. Oradaki görevliyle konuşuyorsunuz. yüz on iki kayıtları sıfır sıfır otuz dokuzda ihbar alıyor. yüz on iki kayıtlarına göre sıfır sıfır otuz dokuzda ihbar alınıyor. sıfır sıfır kırk birde adrese yakın iki merkezden ekipler yönlendirilmiştir. Yani ihbar aldıktan iki dakika sonra ekipler harekete geçiyor. İki tane, iki, iki merkezden hangisi daha çabuk giderse. sıfır sıfır kırk yedide olay yerine ilk varan ekip müdahalede bulunuyor. Yani sıfır sıfır otuz dokuzda ihbar alınıyor. sıfır sıfır kırk birde adrese yakın iki merkezden ekipler yönlendiriliyor. sıfır sıfır kırk yedide de olay yerine ilk varan ekip müdahalede bulunuyor. sıfır sıfır elli altıda olay yerinden hareket ediliyor. Yani o alınıp, hasta alınıp olay yerinden hareket ediliyor. sıfır sıfır elli altıda sıfır birde, sıfır birde yolda tedavisine devam edilerek hastaneye varılıyor. sıfır sıfır birde hastaneye varılıyor. Ambulans ilk çağrıldığın andan itibaren yedi dakika kırk üç saniye sonra olay yerine ulaşıyor. Sağlık Bakanlığı İstanbul İl Müdürlüğü'nün açıklaması. İlk çağrıldığı andan itibaren yedi dakika kırk üç saniyede ulaşıyor. Olay yerinden hastaneye ulaşması ise ambulansın hastayı alıp dört dakika yirmi üç saniye sürüyor diyor Sağlık Müdürlüğü. Şimdi ben şunu öğrenmek istiyorum. Bu olayla ilgili olarak ambulans olay yerine kırk dakika sonra geldi diyen kim? Kim? Kim ortalığı karıştırmak isteyen? Bunu ortaya atan? Ambulans olay yerine kırk dakika sonra geldi. Bunu kim söyledi? Olay yerindeki birisi söyledi. Orada gazeteciler de varmış. Masalarda oturan iki de gazeteci varmış. Olay anına tanıklık eden. Acaba onların bir böyle bir beyanı mı oldu? Ya da oradaki vatandaşlardan biri mi böyle söyledi? Ya da bu e, olayı gerçekleştirenlerden, gerçekleştiren taraftan birisi mi böyle bir şeyi ortaya attı? Nedir yani bu olayın amacı nedir? Bu kırk dakika ambulans meselesinin amacı nedir? Nitekim Sağlık Bakanlığı İstanbul İl Müdürlüğü kayıtları inceliyor. yüz on ikinin bunlar her şey kaydediliyor. yüz on ikiyi aradığınız zaman sizin sesiniz de orada kayıtlı. Saati saatine, saniye saniyesi her şey kayıt altına tutuluyor. E, o kayıtlardan bu ortaya çıkartılıyor ve e, ve bu ortaya çıkartılıyor ve durum bu şekilde aydınlanıyor. E, yani ambulansın Paris'e çok selamlar, çok selamlar, çok selamlar. Biraz, biraz sonra e, Bilal Özcan Official Instagram hesabımdan canlı yayın yapacağım. Saat on dokuzda Sinem Yıldız, Beyaz T V'deki partnerim Sinem Yıldız, sunucu, tanıyorsunuz Sinem Yıldız'ı. Sinem Yıldız da Ece'nin çok yakın arkadaşıydı, Ece Erken'in. Onunla bu konuyu konuşacağız. Ee, Instagram hesabımda biraz sonra Bilal Özcan Official'da. Oraya gelirseniz memnun olurum. Ee, bekliyorum Paris'teki arkadaşı da, Amerika'daki arkadaşı da, Azerbaycan'daki dostları da, Türkiye'deki arkadaşları da bekliyorum. Ee, o söylediğiniz videoyu da ya-, çekmeye çalışacağım ama Instagram'da saat on dokuzda canlı yayın yapacağımı duyurduğum için Instagram'a geçeceğim biraz sonra. Evet, yani bu ambulans meselesi neden böyle abartıldı? Bu kırk dakika neden ortaya atıldı? Amaçları neydi? Bunun da incelenmesi gerekiyor. Bu lafı ilk Almanya Sevim Karababa. Sevim, teşekkür ederim. Merhaba kardeşim. Instagram'a bekliyorum canlı yayına hepinizi. E, amaçları neydi? Bu konunun da ortaya çıkması lazım. E, Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir kişi hala aranıyor. Bu olayla ilgili on bir kişi yakalandı. Bir kişi hala aranıyor. O aranan kişinin de bu olayda çok önemli bir rolü olduğu söyleniyor. Bu olayda ve Seyhan Soylu'nun söylediğine göre, o, o bandı videoyu mutlaka izleyin. Bundan önce yüklediğim video. Seyhan Soylu'nun söylediğine göre bu öyle altmış beş bin lira için yapılan bir olay değil. Arkasında çok büyük bir rant var. on altı milyon dolar paradan bahsediliyor. Ve Seyhan Soylu'nun iddiası on altı milyon dolar para rahmetlinin e, üzerindeymiş. Ve o parayı ondan almak isteyenlerin gerçekleştirdiği bir olay diyor Seyhan Soylu. E, ayrıntıları, ayrıntıları daha sonra yeniden konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden konuşacağız. Ee, Sevim Karababa Bircan söylemiş diyor. Azerbaycan'a çok selamlar. Erken'e de başsağlığı diliyorum diyor Bahar Ahmedova. Bahar, Instagram'a bekliyorum. Instagram canlı yayınıma gelin lütfen. Instagram canlı yayında buluşalım. Peki arkadaşlar, hepinize sevgiler. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Bulgaristan'a çok selamlar Şenay Bekirova. Instagram canlı yayınıma bekliyorum hepinizi. Peki arkadaşlar, Bilal Özcan Official hesabımdan yapacağım. Bir de Bilal Özcan Private var. Private hesabım var. Bilal Özcan Gazete var. Orada günlük haberleri paylaşıyorum Instagram'da. Ee, Pabucumun Starı var. Bir de komik videoları paylaştığımız. Hepsini takip etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Peki, sevgiyle kalın, olur mu? Görüşmek üzere.